İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Nazif Bilginoğlu gece yağan kar sonrası kapanan köy yollarını ulaşıma açma çalışmalarına başladıklarını açıkladı. Genel Sekreter Bilginoğlu açıklamasında şu ifadelere yer verdi. İlimizde dün gece etkili bir biçimde yağan ve halen aralıklarla devam eden kar yağışı neticesinde özellikle Elazığ merkez köylerde başta olmak üzere birçok ilçemizde köy yollarının ulaşıma kapanmasına neden olmuştur. 25 Mart 2015 sabahı itibariyle toplamda 146 köyümüzün yolu ulaşıma kapanmıştır. İl Özel İdaresi Genel Sekreterliği karla mücadele ekiplerimiz kar yağışının ardından erken saatlerden itibaren karla mücadele ve yol açma faaliyetlerine başlamışlardır. İlimiz genelinde İl Özel İdaresi karla mücadele ekiplerimiz özellikle grup köy yollarında ve eğitim merkezlerinin yollarında öncelikli olarak çalışmalarına devam etmektedir. Mesai mefhumunu dikkate almadan çalışan karla mücadele ekiplerimiz, kapanan 146 köyümüzün toplam 753 kilometrelik yolunu en kısa zamanda ulaşıma açacaktır dedi. Öte yandan yağan kar yağışı nedeniyle Elazığ merkezde beyaza büründü.